bir şey diyeceğim. O? Tadını çıkar. Neyi? Hayatım. Üstünüzde köre gözüküyor beyefendi. Ne? Durumun hassasiyetinin farkındayız efendim. Gezme Ceylan, bu dağlarda seni avlarlar. Ya yani ne iş var o Ceylan'ın Ceylan. Urfa'da? Olimpiyatla sporun zirvesi. Aradan doğma koşuyor. Aa. Çekinmeden. Aradan doğma güreşiyorlardı. Cüretkarca. Emek çünkü, emek. Çaba abi. Tuttu ipi de sertçe çekiyor. Kırbaç. Gerildin sen? Ve erkeğin canını olabildiğince yakıyor. <laughs> Bakın bizim hurafaya, boş inançlara geçit vermememiz lazım. Bizim işimiz işim, değil normal işim. şartlarında biz bunu yaparız. Gönül koyma. Asla. Tamam. Dağıtına bak. İnsanlar ölüm acısıyla baş edebilmek için akla zarar bir yol bulmuşlardı. Gezi dolabımızı da boşalttık. Nasıl? Yargılamıyorum, soruyorum. <laughs> evet, tatlı bir veda ama orada bir ölü var. Yanlış mı Benim içimde tanga var şu an. Borcunu <laughs> ödeyemeyen alacaklıya kölelik yapmaya başlıyor. Bana bak, aç mısın? Sana aç mısın diye mi Aç mısın diye sor, bilmiyorum dedim. Ne diyorsun sen ya? Aç mısın? Yani bilmiyorum. Devletler kendi aralarıyla konuşacaklar. Neden arıyorsunuz dediklerinde ne diyeceğiz? Anneannem nerede? Sen nerede benim anneannem? Kafanız karışmış olabilir. Haklısınız.